Sağında.
Sen salak mısın?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
İleriyi tarıyorum.
Yeni öğrendim.
Amına koyayım, amına deyince canlandı hemen.
Duvar atsana sağ tarafa.
Sağda.
beş.
Siktir git kadın. Sol.
Amına.
O.
Lan.
Oo dayı kim? Lan mal. Ananı. <laughs> Patlamam ölmemişim ki.
Ya oğlum. He tamam.
Yok, ne?
<clears throat>
İyi yankılı. Of beyler beyler.
Onunu sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Tapın amına koyayım, tapın.
Amına koydum.
Vurma vurma.
Kaymayın artık ananızı sikeyim be.
Siktim bacağım.
Hayır ya.
Sikmedim mi?
Orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Geldi. İyi bir orta bekliyorum. Çok iyisin. Ya!
<laughs> Dur bakayım.
Ananı sikeyim. Lan çık!
Denememişsin amına koyayım.
Açıldı mı?
Gel gel. Gel.
Lan lan lan
Açıldı mı?
Lan!
lan lan.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Amına koyayım çocuk gitti.
Yardım edin. Lan oğlum. Lan.
Oğlum burada kim var lan?
üç yedi iki.
Lan oğlum.
Heh.
Lan aç kapıyı.
Lan şifre neymiş?
üç yedi iki. Ne oluyor?
Bu ne? Lan çık! Lan çık, domuz var.
Lan girsenize.
Giremiyoruz. Giremiyoruz içeri, kaldın orada.
Lan lan.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Amına koyayım, ben kaldım burada ya.
İn oradan, in oradan. Bak öldürürüm seni, in oradan. İn oradan, in oradan bak. O odunu al oradan in.
Odun mu?
Yine tepeden bir yerden indi bu çocuk.
Bak nereye koydun? O
Nereye?
çatıya odunu yerleştirdi. Ege o odun bana lazım kanka, versene şu odunu.
Hayır dur. Dur dur. Ay amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs>
Hepsini yakına getiririm kanka.
Kim?
Ne oldu?
Bittikçe az doluyor.
Ne?
<laughs> Amına koyayım.
Onu sikeyim.
<laughs> Lan buraya da kapı.
Burada niye kapı var? Ben buraya kapı koymadım.
Ya sen sen hepsini kapı mı yaptın?
Hepsi kapı lan.
<laughs> Amına koyayım.
Hayır oğlum, ahşap. <laughs> Yemin ederim ahşapçı bir tanesi sonra kapı yaptım amına koyayım. Bence daha iyi oldu.
Ne oldu ama?
Ne oluyor lan?
<laughs> Düştü galiba. Bırak.
Mal düştü amına koyayım. <laughs> Siz de bana söyleyin.
Onana ne geliyor lan?
Oraya Arkana bak.
Ne oluyor lan?
Gerizekalı kaç. O ne?
Onu sikim onu lan. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gelmiyorum gidemiyorum. Al.
Kırmızı yanıyor.
Aa bir şey var lan. Oha.
Onun omuru. <clears throat> Gel gel, burada fire exit diyor. Buradan çıksak ne olur? Lan ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim. Ya oğlum. Beyler hemen atlamayın, tamam mı?
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Oğlum yağmur yağıyor.
Bu bilgiyi nereden bildin?
Ya am.
Ne var?
Nerede yağmur yağıyor amına?
Yok oğlum.
O
Ne oluyor?
Lan lan şimşek çakıyor.
Lan biri, birisine yıldırım düştü.
Lan şimşek çakıyor. Şim. İso.
He kanka.
Adın ne?
Emre.
İso.
Mal İso niye yaptın o zaman adı ne?
Mal ismim gizli.
Ya. Aynen önce bomba. Bir de duvar at oraya. Duvar hiç atmıyorsun. Aslı beni Messenger'dan arar mısın? Aslı beni Messenger'dan aramıyorsun. Aslı
C'de C'de.
beni Messenger'dan aramıyorsun.
Ya.
Aha ne oluyor?